Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kamera arkasında neler yaşadık bunları.
Babacığım bak, bence şu köşede var ya, orada çekelim.
İşte orayı diyorum ben de baba.
Denizin kıyısında. Hem denizin kıyısı olur. Biraz ta tepelerden geldik buralara. İndik aşağıya. Otelin e, koyuna. Biraz da orada çekim yapalım. Denizin kıyısında. Daha güzel olur. Hemen şuradan inelim bakalım babacığım.
Baba bırak
Ne, ne oğlum? Tamam. Babacığım şu taşın orada da üstüne yanında da olabilir. Şurada oturursak belki biraz üzerimize deniz suyu gelebilir. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, hepinize Aydın Kuşadası'ndan saygılar, sevgiler sunuyorum. Ee, bu çekimi yapmak için e, çok zorlandık oğlumla beraber. Bayağı böyle tepelere çıkmaya çalıştık. Her tarafı kapatmışlar burada. Arkamızda e, ADAKULE Otel var. Buranın en güzel otellerinden bir tanesi. Böyle tam koyun, iki koyun arasında. Arkamızda Kuşadası. Deniz gayet çok hoş. Şimdi gold model bir darbukamız var. Onu şimdi ben size tanıtmaya başlayayım. yirmi iki buçuk yirmi üç santim deri çapımız var. Ee, altı vidalı. Işık bugün göstermeme gerek yok. Bir önceki videomuzda ışıkla çekmiştim. Gold model, şöyle bakabilirsiniz. Şimdi birazcık tonları bir yoklayalım bakalım. Evet, böyle açık havalarda tonlara bakmak her zaman daha güzel oluyor. Tonaj daha iyi geliyor ama tabii isteyen arkadaşlarımız biraz daha sıkabilirler ya da biraz daha e, gevşetebilirler. Her şeye kendi kulak zevkinize göre ayarlayabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bu darbukalara sahip olmak için bizleri sıfır beş yüz kırk iki iki yüz doksan elli bir elli bir, sıfır beş yüz otuz beş altı yüz yetmiş iki seksen iki seksen iki numaralardan arayabilirsiniz. Ee, aynı zamanda bunları ben size link atıyorum. Oradan da kredi kartınızı alma şansınız var. Babacığım şöyle birazcık arkaları çek bakalım. Ee, bu güzel Kuşadası görüntülerini şöyle sol tarafa biraz da Kuşadası'na doğru. Sizlere Kuşadası'ndan saygılar, sevgiler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.